Kelebek. Kelebek.
Bana bak. Sen yemedin, içmedin, yetiştirdin mi hemen Faryalı'ya?
Ben doğru olanı yaptım. Senin yaptığın doğru değil Şule abla.
Ben senden mi öğreneceğim doğruyu yanlışı ha?
Ne oluyor ya?
Yok bir şey.
Zaten bir saat döndüm durdum yatakta. Allah Allah. Masallarda olur değil mi hep keman sesleri? Ama biraz umut bu masalın tek eksiği. Mutlu bir son bize iyi gelecek.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Asıl sen ne yapıyorsun oğlum evsiz gibi?
Oğlum böyle adam mı uyandırılır? He? Hayvan mısın sen?
Tamam oğlum şaka.
La başlatma şakana.
Tamam arkadaş bir şey yok. Sakin.
Lan ne arkadaşı oğlum? Ben seninle mesafeyi koruyamayacak mıyım lan? Ne yılışık bir adam oldun sen lan böyle?
Şşş. Ateş. Ağır ol. Adamı sabah sabah.
Olmuyorum lan sabah sabah.
Deli herhalde.
Günaydın. Pek aydın değil galiba. Ne oldunuz?
Atarlı uyandı paşam. Burada yatmış kafasına yel değmiş. Nesi var bunun?
Sorma ya. Akşam bir sürü şey oldu.
Ne oldu?
Su öğrenmesin diyordu yani. Öğrendi işte.
Nasıl? Abimin annesini mi? Yapma ya.
Fırtına bu fırtına.
Şimdi anlaşıldı sinirinin sebebi. Abimin de neden bana sabahtan iş kitlediği.
Ne işi?
Yıldız'dan kaçma işi. İş bana bak. Bu gidip abime abuk subuk konuşmasın. Abim zaten bunu öldürür. Velev ki öldürmedi, bunu ben öldürürüm.
Sen niye açığa atarlanıyorsun? Ortada fol yok, yumurta yok.
Abimin bu konuda çektiğini bir tek ben bilirim. Hıyar hıyar konuşup adamın asabını bozmasın.
Tamam, sakin ol kelebek ya.
Başka ne oldu?
Ne oldu?
Dedin ya akşam bir sürü olay oldu. Ne oldu?
Aslı! Şey diyeceğim ya. Leş gibi olmuşum. Benim giyecek hiçbir şeyim de kalmamış. Sen eve gidip bana bir şeyler getirir misin?
Oldu canım. Küstünüz mü annenle?
Hiç kimseye göresim yok. Ne annemi, ne suyu.
İyi, getiririm.
Kralsın. Biliyorsun değil mi? O hepsi benim divanın orada. Oradan al getir, tamam mı?
Tamam.
Aslı sağ ol.
Şş bana bak.
Ne var lan?
Akşam bir şeyler duymuşsun. Varsa söylemek istediğin bir şey söyle.
Oğlum ben seninle bu konu hakkında muhatap oluyor muyum? Olmuyorum değil mi? Sen ne oluyorsun lan o zaman? Ha ne soruyorsun?
Eyvallah. Benden sorması. Hani biz de meraklısı değiliz. Ama bir daha böyle bir terbiyesizlik yaparsan hasını bulursun.
Gel buraya. Bırak bavulu bakayım. Yumurta yapıver bana.
Sen kendin yap. Hatta gelsin o yapsın.
Şule.
Ne Şule? Gelsin Yıldız yapsın işte. Hem neli sevdiğini de biliyordur.
Niye edepsizlik yapıyorsun kız?
Yo yo. Kesin biliyordur. Benden önce biliyordur. Ya ben senin yaşlılığına denk geldim. Sen pek yiyemiyorsun yumurta.
Sen benim yaşıma geldin, ben senin cenazene gelmeyeyim.
Neresin Gaydoros?
Yıldız'a gidiyorum işte, havaalanına götüreceğim.
Dur dur bırak dön şimdi. Dön Şule'yi al bir yere yerleşti gezmesin avare.
Nereden?
Turgut Reis'i otogara gidiyor şimdi çıktı.
Otele mi geri getireyim?
Getirme getirme. Boğarım onu ben burada.
E nereye götüreyim abi?
Ya ne bileyim ben nereye koyacaksın işte koy üzme büzme bir yere yerleştirme.
Ama abi havaalanına.
Ya oğlum onu da yap bunu da yap daha saat var hadi hadi bakayım.
İşi gücü bıraktık abimin. Tövbe estağfurullah. Ne yapıyorsun Şule?
Onu abine sor.
Abimi tanımazmış gibi. Arkandan beni aradı işte.
Ya bıktım kelebek, bıktım vallahi. Onun bu seviyorum ama söyleyemem hallerinden. Seni aramasın, beni arasın.
Ya 40 yıllık abimi mi değiştireceğim? Hadi Şule gözünü seveyim hadi.
Ya ben ne yapacağım kelebek ya? Nereye gideceğim?
Üzüm yengemi bırakayım biraz kafa dağıtırsın.
Olmaz, gelmem oraya.
Nereye gideceksin? Dortmund'a geri mi döneceksin?
Bilmiyorum, giderim belki.
Ya yapma gözünü seveyim Şule hadi ya. Hadi.
Kelebek ya. Aç.
Ben sonra ararım.
Aç dedim.
Ya boş ver şimdi. Efendim?
Abin mesaj atmış. Havaalanına senle gidecekmişiz. Ne zaman gelirsin?
Abim şey yaptı. Benim işim var geleceğim.
Tamam ama geç kalmayalım, olur mu?
Tamam tamam kapatmak zorundayım. Ben Şule!
Ya bırak beni, gelme peşimden bak sakın. Git nereye gidiyorsan, yıldız taşıyacaksan taşı.
Ya ne alakası var?
Çıkın yıldızlardan, dünyadaki halinize bakın. Abinle maymun oldunuz.
Ya Şule!
Gelme peşimden.
Şarkı mıydı lan o? Abim kesecek beni ya. Açma abi. Açma. İki defa çaldırdım benden günah gitti.
Ya kızım ben niye yalan söyleyeyim sana? Unutmuşum sabah işte.
Ah Evren ya, ah Evren ya. Hala utanmadan. Ya hadi sabah unuttun, bunca yıldır da mı aklına gelmedi? Ya resmen diyemedin ya Faryalı karımın eski sevgilisiydi diye.
Gözdeciğim kapatıyorum ben hadi.
Ya sen kaç tabii kaç. Ya sen nasıl bir adamsın ya? Ya etraftaki her şey senin olsun istiyorsun. Kadının kendisi, yedeği, geçmişi, geleceği. Ne varsa etrafta senin olmayan kıskanıyorsun.
İyi aferin çözmüşsün beni. Başarımın sırrını bulmuşsun.
Ya senden var ya korkuyorum. Ama ben bugün bir kez daha anladım. Sen bu yıldızı asla bırakamayacaksın.
Ya senin hiç işin gücün yok mu? Sen niye bıraktın çalışmayı? Hadi hadi arayan var. Efendim Şule. <laughs> Bence sen direkt Bodrum Dortmund bileti al. Cam kenarı tatlım. Hadi bakalım. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.